Bugün evde çok sıkıldım ve kendimi şöyle bir dışarı atmak istedim. Kendime bir kahve ısmarladım ve hazır böyle çıkmış turluyorken size kariyerimde, kariyer hayatımda başıma gelen trajikomik olaylardan bir tanesini anlatmaya karar verdim. Ara ara böyle bunları yapabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bunlardan birkaç tane var. Bu anılarımı sizinle paylaşacağım. Bugün anlatacağım bunların arasında en üst noktada olanı. Bu olay benim ilk iş yerimde başıma geldi. O zamanlar bu olay yaşandığında çok çömezdim. Sanırım meslek hayatında ikinci senemdi yanılmıyorsam. Neyse. Şirket bir workshop için bizi Antalya'ya götürmeye karar verdi. Ve hepimize hangi arkadaşınla kalmak istiyorsun diye sordular. Benim de iş hayatına başladığım ilk günden itibaren kendime koyduğum bir kuraldır. Şirketten kimseyle çok yakın dostluk, özel bir dostluk kurmamaya çok dikkat ederim. Bunun işleri kötü etkileyeceğine inanırım her zaman. Hiçbir zaman da yanılmadım bu düşüncem yüzünden. Neyse, bana sorulduğunda ben de hiç fark etmez, herkesle aram iyi benim, herkesle iyi anlaşıyorum. Siz kiminle kalmamı okey görürseniz benim için hiç problem değil dedim ve kaldığım arkadaştan Ayşe olarak bahsedeceğim. Beni Ayşe ile aynı odaya koydular. Ayşe'yi de severdim bu arada. İyi bir kızdı, tatlı bir kızdı. Neyse, biz gittik Antalya'ya, güzel güzel otelimize yerleştik. Güzel bir otel, deniz kenarında keyifli bir yer. Sonra öğrendik ki tam gittiğimiz akşam bir Latin gecesi yapılacakmış otelde, deniz kenarında. Biz de bütün şirket olarak, zaten sayımız azdı yanılmıyorsam o zamanlar 20 kişi ya da 30 kişi civarında bir çalışan sayısı vardı. Bütün şirket olarak bu Latin gecesine katılmaya karar verdik. Akşam oldu, yemek yendi. Hepimiz deniz kenarındaki yerde buluştuk Latin gecesinde. Kısa süre içinde anladım ki benim oda arkadaşım sevgili Ayşe alkol almayı biraz gereğinden fazla seven biriymiş. Çok fazla içti, çok sarhoş oldu ve birazcık cozutmaya başladı. Sonra şirketten, kendisi İK'daydı. İK müdürü ya da yöneticiler bana gelip Ayşe'yi bir şekilde odaya götür lütfen. Bu iş çığırından çıkmaya başladı demeye başladılar. Ben de tabii ki de oda arkadaşı olarak sorumlu. Ne oldu ya ablacığım? Aa, hem üstüme sürüp hem de bana korna niye çalıyor? Ne oldu anlamıyorum. Aa, deli midir nedir? Hem üstüme sürdü hem de bana korna çaldı. Çıldırmış olması lazım gerçekten.
Neyse. Ben de sorumlu bir oda arkadaşı olarak tabii ki Ayşe'yi odaya gitmeye ikna etmeye çalıştım. Önce dedim ki hani biraz sarhoş oldun galiba, hadi odaya gidelim artık vesaire. Kesinlikle kabul etmedi. Hayır, ben sarhoş değilim, gayet iyiyim, kendimdeyim, işte çok da eğleniyorum, gitmeyeceğim gibi şeyler söyledi. Yani ben ne yaptıysam Ayşe'yi ikna edemedim. Hatta şeyi bile denedim. Yani Ayşe ben çok kötüyüm, çok sarhoş oldum, lütfen beni odaya götürür müsün dedim. Ama onu da kabul ettiremedim. Hani sen beni odaya götürmek için böyle söylüyorsun, kanmıyorum sana dedi, İnanmıyorum sana dedi ve kesinlikle gelmedi. Ne yaparsam yapayım gelmedi. Ve işler artık o kadar nahoş bir noktaya geldi ki yani şirket dışındaki insanlara bile bela olmaya başladı bu kız. Günün sonunda bütün şirket sırf Ayşe'yi oradan uzaklaştırabilmek için Latin gecesini terk etmek zorunda kaldı. Neyse, odalarımıza geldik. Güzel güzel pijamalarımızı giyindik ve yattık. Ama işte esas çılgınlık buradan sonra başlıyor. Ben hemen uyuyabilen bir insan değilim. Yatağa yattığımızın üzerinden böyle tahminen bir yarım saat kadar bir süre geçmişti. Ayşe çoktan uykuya geçmişti zaten, hani sarhoştu, hemen uyudu. Ben uyumamıştım henüz. Yarım saat kadar sonra Ayşe bir anda yatağında doğruldu. Ben de uyuyor numarası yaptım. Böyle yarım gözle bakıyorum ne yaptığına. Ayağa kalktı ve iki tane böyle tekli yatak düşünün, ortasında küçük bir koridor var. Ayşe oraya geldi. Pijamasının altını indirdi, çömeldi ve idrarını yapmaya başladı. Yani o anda neler düşündüğümü, ne yaşadığımı gerçekten anlatamam. Hani bir şok, bir dehşet. Yani bugün hala bunu düşündüğümde ne yaşadım ben o gece dedirtiyor bana. Neyse, Ayşe işini bitirdi. Güzel güzel toparlandı, yattı yatağına, uykuya geçti hemen. Ama yani idrar sonuçta sıvı bir şey ve akıyor. Benim yatağımın altına doğru akmaya başladı. Ve yatağın diğer tarafında benim yani inanılmaz kıymetli ayakkabılarım vardı. Hani onlara gelecekti sızarak ve tabii ben çıldırdım. Hemen kalktım. Ayakkabılarımı böyle kucağıma topladım ve koştur koştur resepsiyona indim. Resepsiyondaki çalışanlara dedim ki böyle böyle bir kaza yaşandı. Hani arkadaşımız çok sarhoştu ve hani böyle bir şey oldu. Lütfen dedim hani odayı güzelce temizleyin ve size bir şey sorulursa kesinlikle bu olaydan bahsetmeyin diye üstüne basa basa rica ettim. Onlar da tabii ki dediler. Ama ben o gece odaya dönemedim çünkü çok fazla iğrenmiştim. Ayakkabılarımla beraber <laughs> havuzun kenarında bir şezlongda sabahladım. Sabah olunca tabii şirketin geri kalanı ortaya çıktı ve beni gördüler galiba uzaktan. Sonra yine İK'dan Ayşe'nin çalışma arkadaşı, sanırım ondan daha üst Mevkideydi, emin değilim. Neyse. Fatma olsun onun da ismi. Fatma benim yanıma geldi. Fatma bu arada inanılmaz dedikodu seven bir arkadaşımız. Bana ne olduğunu sordu. Ben de söylemek istemedim. Çünkü yani Ayşe rezil olsun istemiyordum. Bugün niye, nedir bu şeylerden çektiğim ya? Aa, deli midir nedir? Bu sefer de beton arabası, çimento arabası beni biçmeye kalktı. Ama Fatma bu işin peşini bırakmadı. Beni inanılmaz bir şekilde zorladı ve sonunda Ankara Vibe. Neyse ben bu Fatma'nın ısrarlarına bir süre dayandım ama çok fazla zorladıktan sonra kırıldım ve Fatma'ya aramızda kalmasını rica ederek konuyu anlattım. Ve Fatma da otel görevlilerine gidip sormuş ve onlar da benim ricam üzerine kesinlikle böyle bir şey olmadığını söylemişler Fatma'ya. Bu arada Ayşe hiçbir şey hatırlamıyor ama benim halimden bir problem olduğunu anlamış durumda ve bana bir şey mi oldu diye soruyor. Ben de yok yok bir şey olmadı ama hani bu kadar içmesen mi falan gibi onu telkin etmeye çalışıyordum. O da bana ya bir şey olmaz ya ben hep bu kadar içiyorum zaten hiçbir sorun olmuyor gibi şeyler söylüyordu. Neyse günün sonunda ben iftiracı konumuna düştüm. Çünkü otel görevlilerine nasıl kalpten rica etmiş isem asla söylememişler. <laughs> İyi de etmişler. Söylemelerini istemezdim. Ama ben Ayşe'ye iftira atıyormuş gibi bir konuma düştüm. O da hoş olmadı tabii ki. <laughs> Yani bugün buna çok gülüyorum ama o zaman bayağı canım sıkılmıştı. Hani haklı olduğumu, bunun doğru olduğunu kanıtlamak için hiçbir şey yapmadım. Çünkü yani hani Ayşe'nin yaptığı şey daha kötüydü bence. Onun gerçekten böyle bir şey yapmış olduğunu hani belki otel görevlileriyle konuşsam söylerlerdi ama yani duyulsun istemedim. Özellikle bir genç kadın için böyle bir şeyin hakkında böyle bir söylentinin ya da gerçekliğin yayılması çok üzücü olurdu. Öyle bir şey yaşasın istemedim. O yüzden ben de kimseye söylemedim. Bir şey yapmadım bu konuda yani. Bugün olsa bu arada yine aynı şeyi yapardım. Yani yine odayı temizletirdim ve otel görevlilerinden yine rica ederdim kimseye bir şey söylememelerini.
Ama tek bir şeyi farklı yapardım. Fatma beni ne kadar zorlarsa zorlasın, kesinlikle ona bu olayı anlatmazdım. Şirketlerde dedikoducular vardır ve ben Fatma'nın dedikoducu olduğunu çok iyi biliyordum. Nasıl bir insan olduğunu çok çok iyi biliyordum. Ve o dedikoduyu ona verdiğimde aramızda kalmayacağını da içten içe biliyordum. Hani şu an umurumda değil. O zaman da çok fazla umurumda olmamıştı. Yani benimle ilgili ne düşündükleri, işte benim iftiracı olup olmadığımı düşündükleri falan çok fazla umurumda olmamıştı ama bugün olsa Fatma'ya kesinlikle anlatmazdım. Siz de eğer mesleğin başındaysanız ve daha böyle kırılmaya müsait bir zamanınızdaysanız dedikoducu insanları iyi belleyin ve onlarla kesinlikle hassas bilgileri paylaşmayın. Daha sonra size karşı da kullanabilirler bu bilgileri. Böyle böyle büyüdüm ya meslek hayatında. Gerçekten böyle böyle darbeler yiyerek, böyle saçmalıklar yaşayarak artık insan öğreniyor kime ne anlatması gerektiğini. Ben genel olarak kimseye özel bir şeyimi zaten anlatmam da hani bu orada yaşanan bir olaydı ve anlattım. Anlatmasaydım keşke. Hiç de önemi yok bugün. Benimle zaten alakası olmayan bir durumdu. Bugün hiç de bir önemi kalmadı ama Ayşe her zaman işeyen kız olarak benim hayatımda, anılarımda yaşayacak. <laughs> Sizin böyle anılarınız var mı? Böyle trajikomik, saçma sapan anılarınız var mı bilmiyorum. Varsa yorumlarda yazın. Ben çok eğleniyorum böyle şeyleri anlatırken ve dinlerken. Siz de bana anlatın. Yorumlarda okumayı çok isterim. Pazar günü vlogda görüşürüz.